Tersinin türevinde beş eşit çarpı üç eşittir. dört çarpı üçten ne geldi? on iki geldi. Buradan yerine yazıyorum. F'in tersinin türevinde beş. Her tarafı üçe böldüm. Ne geldi cevap olarak bana? dört geldi. Anlaştık mı? Anlaşamadığımız yerleri lütfen bana yazın. Tekrar edelim, üstünden geçelim. Öyle havada kalmasın konularımız. Şimdi geldim on yedinci sorudayım. Fx eşittir iki x artı bir bölü x eksi üç. Gx eşittir üç x artı bir bölü x eksi iki dedim. Peki bana ne soruyor? F bileşke G'nin türevinde iki bin yirmi. Şimdi ben size fonksiyon konusunu anlatırken demiştim ki bileşke konulup bir de içeriği iki bin yirmi işte bin altı yüz altmış beş sağlıyorum işte on bin iki yüz yetmiş yedi tarzında sayılar konuluyorsa bilin ki burada bir bit yeniği vardır. Mesela ne yapacaktık? İki tane fonksiyondan bir tanesinin tersini mi alacaktık öyle durumlarda? Mesela bunun tersini alalım. Soldan gelen fena çarpar yapıyorum. iki x artı bir bölü x eksi üç. Aha da. F eşittir G'nin tersi mi geldi arkadaşlar? Misler gibi. E peki şuraya düşünüyorum. F yerine G'nin tersi yazarsam G'nin tersini bileşke G'nin tersi birim fonksiyon mu verecek bana? Yani ne verecek burası bana? X mi verecek? X'in türevi ne gelecek arkadaşlar? bir gelecek. Peki birin içine ne koyarsan koy sabit fonksiyon olduğu için ne gelecek bana? iki bin yirmi gelecek. Anlaştık mı? Tamam mıdır? Ne yapıyormuşuz bileşkelerde çok enteresan sayılar vermişse bana hemen iki fonksiyonu kontrol ediyormuşum. Ya bir tanesinin tersini al bak bakalım. Birinin tersiyle diğerinin normali eşit mi diye. Şimdi geldim on sekizinci soruma.
Ne demiş bana? F, G ve H gerçek sayılar tanımlı fonksiyonlar. Fx eşittir x kare, Gx eşittir x artı bir, Hx eşittir x eksi dört. F bileşke G bileşke H türevinde dört. Zaten sizde soru var. Ben de sorumu şuraya yazdım. Şimdi F bileşke G bileşke H dört. Ne kadar korkutucu gözüküyor oradan bakınca. üç tane bileşke. Bakıyorum. Düzgünce yazalım. F'in içinde G, içinde H, X. Şimdi türev mi alacağım? Dıştakinden başlıyorum arkadaşlar. Aslında aynı kuralı hiç bozmadan devam ettiriyorum. F'in türevinde G, H, X çarpı, bunun işi bitti. Nereye gideceğim bu sefer? Bir içtekine. G'nin türevinde H, X çarpı bir içtekine H'ın türevinde X. Peki X gördüğüm yere kaç koyacakmışım? dört. Hadi koyalım. F'in türevinde G, H, dört çarpı G'nin türevinde H dört çarpı H'ın türevinde dört. Peki şu F'in de G'nin de H'ın da türevleri mi lazım bana? H'ın türevinde X neymiş? bir. G'nin türevinde X neymiş? bir. F'in türevinde X neymiş? iki x'miş değil mi arkadaşlar? Peki H'ın türevinde dört koysam bana ne verecek şu anda? bir verecek. H dört sıfır. Zaten buraya koysam ne verecek gene? bir verecek. Geldim şimdi. H dört sıfır. F'in türevinde G sıfır mı geldi bana bu? G sıfıra baktım. G'nin yerine sıfır koydum. bir. F'in türevinde bir mi kaldı bir tek elimde? F'in türevinde biri koyarsam ne gelecek buradan? iki gelecek diyorum. Soru karmaşık gözükse de adım adım gidersek yine kolay mı? Rahat çıkan bir soru diyorum. Anlaştık mı? Umarım. Şimdi geldim on dokuzuncu soruya. Fx eşittir iki x eksi bir çarpı g üç x. G üç eşittir iki. G'nin türevinde üç eşittir eksi iki. F'in türevinde bir kaçtır geldi. Şimdi bana kimi soruyor? F'in türevinde bir mi soruluyor? O zaman ne yapacağım? F fonksiyonunun türevini alacağım. F'in türevinde x eşittir. Ne var arkadaşlar burada? Çarpımın türevi var. Birincinin türevi iki çarpı ikinci artı ikincinin türevi yaparken içinin türevi unutan olursa döverim. Çarpı üç çarpı birinci iki x eksi bir. Şuraya not düşeyim. İkincinin türevi çarpı birinci. Tamam mıdır? Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. F'in türevini bana ne sormuş? bir sormuş. Hemen yerine bir koyalım. F'in türevinde bir eşittir iki çarpı g üç artı g'nin türevinde üç çarpı üç çarpı bir. G üç neymiş? ikiymiş. G'nin türevinde üç neymiş? Eksi ikiymiş. iki kere iki dört. üç çarpı eksi iki eksi altı. Ne geldi cevabım buradan? Eksi iki geldi diyorum. Anlaştık mı? Şimdi yirminci soruya geldim. Ben bu soruyu size bir önceki föyde mantığını anlatmıştım. Hatırlıyorsunuzdur diye düşünmek istiyorum. Px eşittir x üzeri dört eksi x küp artı ax kare artı bx artı c dedim. Peki x eksi birin kübü ile tam bölünüyormuş. Şimdi arkadaşlar ben bir arkadaşın kendisiyle tam bölünüyorsam içini sıfır yapan değer beni sıfır yapmaz mı? O zaman şuraya not düşüyorum. P bir eşittir sıfır. Bunda hemfikiriz polinomlardan. Şimdi x eksi birin kübü dedim. Türevini alıyorum. üç çarpı birinci türev. üç çarpı x eksi birin karesi mi? Adam hala bir sonraki türevinde kök olmaya devam mı etti benim için?
Türevini alırsam o zaman bir yerine koyarsam ne gelecekmiş? sıfır. İkinci kez türevini alıyorum. altı çarpı x eksi bir mi geldi? O zaman bir sonraki türev için de mi kök bu adam? Bir sonraki türevini alıyorum. Bak ne kaldı? altı. Artık benim için ne değil? Kök değil. Zaten üçüncü derecedense ne demiştik? İkinci türeve kadar kök olmaya devam eder demiştik. Hatırladık mı? Hatta şey vermişti bana. P üç eşittir sıfır ve P'nin türevinde üç eşittir sıfır tarzı bir ifade vermişti. O zaman ne demiştik? X eksi ikinin karesi demiştik. Değil mi arkadaşlar? Hatırladığınızı düşünmek istiyorum. En büyük ümidim bu şu anda. Şimdi o zaman Px tamam. Bende var. Neydi Px? Hemen tekrar yazalım. X üzeri dört eksi x küp artı ax kare artı bx artı c. P'nin türevinde x lazım. Onu yazalım. dört x küp eksi üç x kare artı iki a x artı b. Bir kez daha türev aldım. Onu yazalım. Çünkü o da lazım bana ikinci türev. on iki x kare eksi altı x artı iki a mı? En kolay şurası olduğu için şuradan başlıyorum. Yerine ne koyacağım? bir. P'nin ikinci türevinde bir eşittir. on iki eksi altı artı iki a eşittir sıfır ise altı artı iki a eşittir sıfır. iki a eşittir eksi altı. A ne geldi buradan? Eksi üç geldi. Peki A gördüğüm yere ne yazacakmışım? Eksi üç. O zaman burası ne oldu? Eksi altı. Şurası da eksi üç oldu. Devam ediyorum. P'nin birinci türevinde bir yazacağım. Ne gelecekmiş burası da bana? sıfır gelecekmiş. dört eksi üç. Bak bir yazdım. Eksi altı artı b eşittir sıfır mı? Baktım dört eksi üç bir. bir eksi altı eksi beş. Karşıya attım. B buradan ne geldi arkadaşlar? beş geldi diyorum. O zaman B gördüğüm yere ne yazacakmışım? beş yazacakmışım. Şimdi geldim. P bir eşittir bir eksi bir. Eksi üç artı beş artı C. sıfır mı? Şunlar gitti. Eksi üç artı beş daha ne oldu? iki. iki artı C sıfır ise C'si ne geldi buradan? Eksi iki geldi. Peki bana ne soruluyormuş? A soruluyormuş. Aslında en başta soruyu çözmüşüz. Ne yapıyoruz? Soruyu okumayı kesinlikle unutmuyoruz. Tamam mıdır arkadaşlar? <coughs> Şimdi yirmi birinci tür, e, soru zincir kuralı ile alakalı. O bir dursun. yirmi ikiyi yapalım. Sonra zincir kuralımızı anlatalım. Peki. yirmi ikinci soru nasıl bir soruymuş? iki bin on dokuz A Y T sorusuymuş. Herkes bir soruyu okusun ilk önce. Biliyorsunuz ki bizim için yeni dönem A Y T soruları çok önemli. K bir gerçek, gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üze-, e, kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için. Fx eşittir gx kare artı kx küp. Sonra ne vermiş? F'in türevinde eksi bir eşittir g'nin türevinde bir eşittir iki olduğuna göre k kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz türeve ihtiyacım var değil mi? O zaman türev alıyorum her tarafın. F'in türevinde x eşittir g'nin türevinde x kare çarpı içinin türevi artı üç k x kare mi geldi? Peki f'in içinde ne olacakmış? Eksi bir mi olacakmış? X gördüğüm yere eksi bir yazıyorum o zaman. F'in türevinde eksi bir eşittir g'nin türevinde bir çarpı eksi iki artı üç k mı geldi? X gördüğüm yere eksi bir yazınca. Peki f'in türevinde eksi bir neydi? iki idi. G'nin türevinde bir neydi? iki idi. iki eşittir iki çarpı eksi ikiden eksi dört artı üç k. Eksi dördü bu tarafa attım. altı eşittir üç k mı geldi? K buradan ne geldi o zaman? Minnoşum direkt iki geldi. Zor bir soru muymuş? Hani öyle yıpratıp sizi böyle mahvetmişler mi? Hayır. Adam sadece neyi unutmayın diyor fark ettiyseniz. İçinin türevini unutmayın diyor. Bir de ben ne veriyorsam onu yapın diyor bana açıkçası. Şimdi geldim ikinci plana attığım zincir kuralına. Şimdi nedir zincir kuralı? İlk önce bunu bir tartışalım.
Şimdi arkadaşlar adam gelmiş bana x demiş, u'ya bağlı bir fonksiyon demiş. U demiş, y'ye, y'ye bağlı bir fonksiyon demiş ve bana şunu sormuş. Dx bölü dy. Ne demek bu? X'in y'ye göre türevi. Tamam mıdır? X'in y'ye göre türevi. Hocam baktım x u'ya bağlı, u y'ye bağlı. O zaman ben direkt x'in y'ye göre türevini alamam değil mi? Hemen şuraya yazıyorum. Dx'in diyorum du'ya göre türevini alsam. Olur. Şimdi en son yazdığım neydi? Du'ydu. Du da kime bağlıydı? Y'ye bağlıydı. Y'ye göre türevini yazsam. Ama mantıklı düşündüğünde şunu şu gitmez mi? Normal kesin olarak düşün. Dx bölü dy'yi bulmuş olmaz mısın zaten? İşte buna biz zincir kuralı diyoruz. Hemen föyümüzdeki üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Neymiş üçüncü sorumuz? Y eşittir u kare artı bir, u eşittir x kare artı iki. Bana ne sorulmuş? Dy bölü dx'in x eşittir bir için eşitini sormuş. Şimdi tekrar ediyorum. Dy bölü dx sormuş. Y kime bağlı? U'ya. Dy bölü du yazdım. En son yazdığım U olduğu için üstte U'dan devam ettim. U kime bağlı? Dx'e. Şimdi geldim. Y'nin U'ya göre türevini alıyorum. Ne kaldı geldi buradan? iki U geldi. E peki U'nun da X'e göre türevini alıyorum. Ne geldi buradan? iki x mi geldi? Şimdi X gördüğüm yere ne yazacaktım? bir yazacaktım. Yazdım. iki artı birden U ne geldi? üç geldi. E, X'e bir yazdım. U'ya ne yazdım? üç yazdım. altı çarpı ikiden cevabım ne geldi peki benim? on iki geldi. Anlaştık mı? Yine şurada bir dursun. iki saniye hemen bir görün. Şimdi hazırsanız son zincir kuralı soruma geçiyorum. Kaçıncı soru? yirmi birinci soruyu açıyorsunuz arkadaşlar. Son sorum.
yirmi birinci soru. Y eşittir iki t kare artı bir. T eşittir üç x artı dört. X eşittir u kare artı beş u. Ne sormuş bana? Dy bölü du u eşittir sıfır için. Hadi başlayalım hep beraber. Dy bölü du. Y kime bağlı? T'ye bağlı. Dy bölü dt yaptım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Dt. Dt kime bağlı? X'e. Çarpı. X kime bağlı? U'ya. Tamam mıdır? Şimdi Y, e, Y'nin T'ye göre türevini alıyorum. dört T çarpı T'nin X'e göre türevini alıyorum. üç. X'in de U'ya göre türevini alıyorum. iki U artı beş. Peki U gördüğüm yere sıfır yazarsam X ne gelecek arkadaşlar? sıfır gelecek. X'i gördüğüm yere sıfır yazarsam T ne gelecek buradan bana? dört gelecek. Bunun yerine dört yazdım. U'nun yerine sıfır yazdım. dört kere dört on altı çarpı üç çarpı beş geldi. on altı çarpı beş seksen. üç ile çarparsam ne gelecek cevabım? iki yüz kırk gelecek. Evet. on beşinci föyümüzdü galiba bu. on beşinci föyümüzde güzel güzel işledik. Ee, tabii işledik ama bunların Cuma'ya kadar bana şu arkadaki ödev testlerini teslim etmenizi, bana WhatsApp'tan ulaştırmanızı ya da danışman öğretmenlerinize ulaştırın. Merve Hoca böyle böyle ödev vermişti bize diye. Yapamadıklarınızı sormanızı istiyorum. Arkadaşlar biz hep buradayız. Hep yanınızdayız. Lütfen bize sorularınız olduğunda sorularınızı gönderin. İyi çalışmalar. Kendinize dikkat edin.